Bir hırsız geceleri at çalıp satardı. Ömrünü böyle heba ederdi. Bir defasında da bulunduğu şehrin en büyük alimi ve evliyasının atını çalmak için ahırına girmişti. Tam atı çözüp götüreceği sırada ahırın duvarı yarılıp içeriye bir nur yayıldı. Bu nur içinde iki nur yüzlü zat gözüktü. Hırsız bu hali görünce kendini hemen at gübrelerinin arasına atıp gizlendi. Korku ve telaş içinde boğazına kadar gübre içine gömüldü. Bu sırada yarılan ahırın diğer duvarından daha parlak bir nur gözüktü. Bu nur arasında da o zamanın kutbu, en büyük velisi olan ev sahibi çıktı. Öncekiler onu görünce hürmet göstererek selam verdiler. Ev sahibi diğerlerine niçin geldiklerini sorunca, falan evliya arkadaşımız vefat etti. Onun yerine kimi tayin edeceğiz? Size arz etmek istedik dediler. Atların sahibi olan zat, onun yerine at hırsızını tayin ettik dedi. Soran iki zat da evliya olup Ricalül Gayb denilen velilerden idiler. At hırsızlığı yapmaya gelen kimsenin gübreler arasına gömülüp saklandığını biliyorlardı. Hemen yanına varıp onu gübreler arasından çıkardılar, gönlünü alıp tebrik ederek kucakladılar. Atların sahibi ve zamanın kutbu evliya zatın da yanına gelip elini öptüler. Sonra hep birlikte vefat eden arkadaşlarının cenazesini kaldırmaya gittiler. Abdullah-ı İlahi sohbetinde bulunanlara bunu anlattıktan sonra şöyle dedi. Şimdi at hırsızlığı yapmaya giden kimse nasıl bir çalışma yaptı da Ricalül Gayb denilen evliya arasına girdi diye bir sual hatıra gelmesin. Çünkü o zavallının gübreler arasında mahcubiyetinden ne kadar zorluk ve ne kadar pişmanlık çektiği bellidir. Kurtuluş yolu kalmadığını kesinlikle anlayınca at çalmak üzere harama yönelişinden dolayı bütün kalbiyle pişman olup o zamana kadar yaptığı işlere öyle bir tövbe etti ki işlediği kötü işlerden gönlü temizleniverdi. Allahü Teala'ya yönelip riyazet çeken kimseler onun o anda yaptığı tövbeyi nice seneler yapamaz.